Tabii ben buraya biraz da konumum itibarıyla geldim. TCK 217'deki dezenformasyon yasasının yürürlüğe girmesinden sonra gazetecilik üzerine, ben medya diyemiyorum kusura bakmayın çünkü medya çok geniş bir kapsam, yelpazesi çok geniş. Ben bunu gazetecilik olarak biraz daha dar kapsamda sınırlandırmak istiyorum. Yani habercilik, haberci ve habercilik olarak sınırlandırmak istiyorum müsaade ederseniz. Haberciliğe ve gazeteciliğe yönelik mevcut iktidarın en önemli aparatlarından biri olan işte dezenformasyon yasası çerçevesinde daha önce benden önce de meslektaşlarımız adli soruşturmaya uğramışlardı. Kovuşturmalar da yürütülüyordu haklarında, yani yargılamalar da devam ediyordu. Ancak ilk tutuklanan gazeteci ben oldum. Dolayısıyla sanki benim ayrı da bir konumum oldu. Onun için bu akşam sizinle beraberiz. Daha önce de benden daha büyük meslek büyüklerimiz var, üstadlarımız. Kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben 1988 yılında Rüzgarlı Sokak'ta mesleğe başladım. Ulus Gazetesi'nde ve alaylı bir gazeteciyim, mektepli bir gazeteci değilim maalesef. Ben mesleğe başladığımda bir koalisyon hükümeti, daha doğrusu tek parti hükümetinin sonlarıydı ve mesleki kariyerimin en önemli süreçlerini koalisyon hükümetleri döneminde geçirdim ve 2002'de de işte AKP'nin tek parti iktidarı göreve geldi. Tabii meslek büyükleri, abilerimiz, ablalarımız daha önce belki tek parti hükümetlerinde de gazetecilik yaptılar ama koalisyonlarda ben gazetecilik yaptığım için biraz zorlandığımı düşünmüştüm. Çünkü koalisyonda siyasi partiler birbirlerine zarar vermemek için bilgiye ulaşımı çok daha zordu. Özellikle benim çalıştığım alanda ben güvenlik üzerine çalışıyorum ya da meslekte bilinen adıyla polis adliye muhabirliği yaptım. Hala da onu devam ettiriyorum. Bilgiye ulaşmak kolaydı fakat bilgiyi kullanmak zordu. Ben çok iyi niyetli olarak düşündüm ki ya tek parti iktidarında belki gazetecilik daha rahat olur. Bürokratlar biraz daha sağlam yere sırtlarını dayadıklarında daha rahat olabilirler. Bilgiye ulaşmamız ve bilgiyi kullanmamız, işlememiz daha kolay olabilir diye düşünmüştüm. Ama ben çok pembe düşünmüşüm. Dolayısıyla hele ki son dönemde 2010 yılından itibaren veyahut da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişten itibaren bunun maalesef çok kötü örneklerini yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. İşte bunun en son örneklerinden birisi benim. Hatta daha geçen hafta Seyhan Avşar arkadaşımız yazmadığı bir haber yüzünden daha kaynağına ulaştığı bilgiye ulaşma aşamasında da yayımlanmamış bir haber gerekçesiyle gözaltı kararı verildi ve kızı götürdüler adliyeye. Neyse orada salıverdiler ifadesini aldıktan sonra. Yine Furkan arkadaşımız İstanbul'da aynı yasa çerçevesinde benden sonra tutuklandı. İşte Cengiz Erdinç arkadaşımız yine benden aynı gün belki de ama ayrı konularda onunla ilgili de gözaltı kararı verilmişti. O serbest bırakıldı. Bu tabii şu son dönemde açıkça söylemek gerekirse bilgiye ulaşmada çok sıkıntımız yok. Kendi payıma söylüyorum. Bilgiye ulaşmada çok sıkıntımız yok ama bilgiyi işleyip haber haline getirip üretime verdikten sonra okuyucuya, okura iletim aşamasında çok büyük sıkıntılar var. İşte kimisinde, kimi mecralarda içerik itibariyle sıkıntı oluyor.
Kimi mecralarda, kimi konularda ya da haberlerde kaynağı korumak çok önemli hale geliyor. Çünkü maalesef tek şu anki sistemde bilginin doğru mu yanlış mı ondan ziyade bu habere konu olan bilgilerin nereden çıktığı şeklinde geriye dönük yapılan araştırmalar ister istemez haber kaynaklarında da endişeye neden oluyor ve kaynakları korumakta en azından ben kendi payıma söyleyeyim, eskisine göre çok daha zorlandığımı görüyorum. İşte kaynağı koruduk, cezaevine girdim. Kaynağı korumasaydım belki cezaevine girmeyecektim ama bu da bize meslekte öğretilen bir şey. Yani kaynağı korumak önemli. Dolayısıyla ben yaşadığımdan bir rahatsızlık duydum mu? Yani belki biraz üzülmüşümdür ama nihayetinde bizim meslek artık bunlara alışkın hale geldi. Dolayısıyla çok da kendimi buna şartlamış değilim açıkçası ama yine kendi payıma söylüyorum. Biz güzel zamanlarda gazetecilik yaptık. Şimdiki genç kardeşlerimizin, genç kuşağın bunu yapması çok daha zor. Onlar hem bilgiye de ulaşamıyorlar, ulaştıkları bilginin ne kadarını yayınlayacakları konusunda yeterli tecrübeleri yok ya da görev yaptıkları, çalıştıkları mecralarda bunun ne kadarını haber olarak değerlendirebiliyor. Bunda sıkıntı var. Velev ki bir kaynakla yaptığınız, özellikle kamu görevlisi olarak bir kaynaktan aldığınız haberi kendi çalıştığınız gazetede yayımlatamayıp başka bir meslektaşınıza verme. Yani bunda bir kamu yararı düşünüyorsunuz. Kamu yararının olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu yayınlattığınız takdirde de yine bütün oklar size dönüyor. Dolayısıyla çok ciddi bir baskı sarmalı altında mesleği idame ettiriyoruz. Yani bunu zaten benim size söylememe gerek yok ki Amerika'yı da yeniden keşfetmiyoruz. Hepimiz bu işin parçası olarak bunları her gün kendi payımıza düşeni yaşıyoruz. Dolayısıyla bu iş nasıl çözülür? Açıkçası benim çok böyle bir fikrim yok. Belki siyasi iktidar geçen seneki seçimlerde değişmiş olsaydı biraz nefes alabilirdik. Ama maalesef işte ortam bu şekilde devam ediyor. Bundan sonra ne olur? Yerel seçimlerden sonra süreç nasıl gelişir? Kendi payımıza yine gazetecilik mesleği üzerine değerlendirmek gerekirse. Açıkçası ben çok bir şey öngöremiyorum. Yani benim kabiliyetsizliğim de olabilir bu öngörememek ama bu noktada da öngörülen bir şey olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bir muhalif medya, iktidar medyası diye bir kavram oluştu. Kendi meslektaşlarımız arasında da bu kavram yavaş yavaş artık bir kutuplaşmaya doğru gidiyor. Yine ben tabii biraz eskiye dönmek durumundayım maalesef. Daha önceki yıllarda, özellikle bu kutuplaşmanın olmadığı yıllarda arkadaşlarımız, meslektaşlarımız hangi yayın organında, hangi açıdan, hayata hangi açıdan bakan yayın organı olursa olsun en azından bir birliktelik sergiliyorlardı, sergiliyorduk veyahut haber kaynaklarıyla ya da habere erişim konusunda bir sıkıntı olduğu zaman birlikte bir direnç gösterebiliyorduk. Maalesef şimdi öyle bir şey kalmadı. Ben biraz bunu tabii teoriden ziyade, hocam teoriyi çok iyi anlatacaktır ama ben biraz saha pratiği anlamında da bunu ben size söylemek istiyorum. Şu anda da sahiplik ve idare anlamında muhalif medya ya da işte iktidar Yakın medya haline çerçevesinde biz kendi meslektaşlarımızı da sokmuş durumdayız. Bu bence mesleğimiz için de en önemli erozyonlardan bir tanesi. Bugün zaten gelinen noktada iktidarın alternatif medya diye tanımladığı ya da muhalif medya diye tanımladığı haber mecraları neredeyse artık ana akım haline geldi. Eskiden ana akım içinde yer alan yayın organlarının tamamen büyük bölümünün artık saf dışı olduğunu veya çok dikkate alınmadığını veya işte yeterli eskisi kadar itibarlı olmadıklarını görüyoruz. Bu durum tabii alternatif medya veyahut da yeni muhalif medya anlamında belki genç kardeşlerimizin, genç meslektaşlarımızın önünü açmak için bir fırsat olabilir ama yine dediğim gibi biz muhalif ya da iktidar yandaşı gibi görünmekten ziyade gazeteciler olarak bir arada durmak gerektiğini ben her zaman düşünüyorum. Mesleğimizi erozyonunu ancak bu şekilde önleyebileceğiz. Yani sosyal güvenceler bir tarafa, ekonomik sıkıntılar bir tarafa, genç çocuklar geliyor, onlara gazetecilik öğretmeye çalışıyoruz. Çocuklar çok haklılar, sahayı göremiyorlar, habere nasıl ulaşacakları konusunda çok endişeliler. İleride mesleği devam ettirdikleri takdirde nelerle karşılaşacakları konusunda çok ciddi endişeleri var. Bunu genç gelen biz genç kardeşlerimizden de bunu hissediyoruz. Bir de tabii bizim şu anda mesleğimizi büyük, ben en azından yine saha pratiği anlamında söylüyorum, dezavantajlı hale getiren bir WhatsApp gazeteciliği türedi maalesef. Özellikle kamu kurumlarını takip eden genç kardeşlerimizin, meslektaşlarımızın kamu kurumlarındaki kontak noktalarıyla onların koordinesinde oluşturdukları bu WhatsApp grupları üzerinden yaptıkları gazetecilik açıkçası yine bizim mesleğimiz için bir dezavantaj oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü bilgiye ve habere erişimdeki kolaylık ne verirse onun üzerinden haberi yaratmak, üretmek ya da o üretilen haberi servise koymak ne kadar yeterli, ne kadar içeriği dolu oluyor veya ne kadar kamu yararı bunda mevcut, onu hep bir tartışılır hale geldiğini ben düşünüyorum. Teknoloji evet gelişiyor. Bu teknolojiye de bizim ayak uydurmamız lazım ama tabii bu kanımca WhatsApp gazeteciliği ya da böyle benzer iletişim kanalları üzerinden değil de daha böyle sahaya yansıyan gazetecilik yapılması, habercilik yapılması gerektiğini ben düşünüyorum. Tabii burada itiraf etmem lazım. Bir de madalyonun öbür tarafı var. Genç kardeşlerimiz sahada çok canla başla çabalıyorlar habere ulaşmak için ama bu ulaştıkları bilgiler ve belgelerden yarattıkları haber de kimi zaman o mecralarda yayınlanmaması da belki üretime dönüştürülememesi de belki kardeşlerimizin, işte genç kuşağın bu WhatsApp gazeteciliğine yoğunlaşmasında bir sebebidir diye düşünüyorum. Ve haberde adalet ya da adaletli haber bu artık bir çelişki haline dönüştü. Eskiden, yine eski diyorum lütfen yanlış anlamayın, daha önceki yıllarda habere ulaştığımız, bilgiye ulaştığımızda mutlaka bunu gazeteciliğin kuralı olarak en az iki kaynaktan ya da üç kaynaktan teyit ettirmek gibi zorunluluk olmasa da bir meslek teamülü vardı. Fakat şimdi ulaşılan bilgiler çok kritik ya da kaynaklara ulaşamıyorsunuz. Bazen onun riskini de haberci olarak üzerimize alıyoruz. Evet, bu işin doğasında var ama bilgiye ulaştıktan sonra bunun teyidini almak açısından da ben özellikle kamu kurumlarıyla olan ilişkilerde ya da oradan geri dönüşlerde yeterli sağlıklı cevabında alındığını düşünmüyorum açıkçası. Bu da bizim için bir handikap. Yani haberde adalet maalesef şu an artık en konuşulmaması gereken noktaya geldi. Çünkü ne adaletli haber var ne de haberde adalet unsurunu biz bunu doğrudan yansıtabiliyoruz. İşte biraz tabii gazeteciliğin ya da haberciliğin yeni medya düzeni içinde medya haline alması, işte biraz daha çok halkı ya da kamuoyunu bilgilendirmekten ziyade algı sistemi üzerine hareket edilmesi, bu şekilde habercilik tarzının uygulanması haberlerimizde de ne kadar adil olduğumuzda tartışmayı açıyor ki bence bu da çok doğru bir durum. Biraz tabii bu noktada akademinin desteği gerekiyor. Akademi tabii ne yapacak onu bilemiyorum. Bizim meslek kurumlarımızın, kuruluşlarımızın bu noktada biraz daha çalışması gerekiyor. Biraz daha bu etik ya da habercilik içindeki bu adalet sistemi üzerinde biraz kafa yormamız gerekiyor. Çünkü hadi iyi kötü bizim kuşağımız biraz daha bu işi yaptık ama bu mesleğin devamını sağlayacak genç kardeşlerimiz var. Bu genç kardeşlerimize de bir zemin oluşturmak açısından, bir çalışma alanı açmak açısından bizim bunu yapmamız gerekiyor. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.